Büyük gün geldi çattı artık Y K S başvurusuna sayılı saatler kaldı. Peki başvurular ne zaman başlar hocam? Ben heyecandan içim içime sığmıyor. Bir an önce başvurmak istiyorum diyenleri duyuyorum. Bunu nereden öğreneceğiz? Bizi takipte kalın sevgili arkadaşlar. Başvuru süreci başladığı anda biz bilgisayarı açıp Y K S başvurusu yapacağız. Adım adım bunun videosunu atacağız ve sizlerin aklına takılan soruları da bu videonun yorum kısmında tek tek cevaplayacağız. Geçen sene binlerce kişiye cevap vermiştik. Yani sizlere yardımcı olabilecek bütün bilgiler kanalımızda olacak. E, tahminim yani Ö S Y M'nin geleneği on civarında başlatır genellikle başvuruları, kılavuzu yayınlar ve başvuruları başlatır. Bunu e, resmi internet sitesinde ilan eder. Dediğim gibi biz takipteyiz. Ö S Y M sitesini an be an başladığı anda başvurular hemen A İ S Ö S Y M'ye sayfamıza girip başvurumuzu yapacağız. Sizlere de bunu adım adım anlatacağız. Aklınıza takılan sorular olursa da bunları yorum kısmında cevaplayacağız hep birlikte. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.